Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün sizlerle arkadaşlar gezme vlog yapacağız. O zaman hemen kıyafetlerimizi giyinmeye geçelim arkadaşlar. Hemen hızlıca vlogumuza geçelim. Ve bir yandan da minicik vlog yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vlogum kısacık. Yani boyum kısacık, ne vlog ama olsun. Hemen kıyafetlerimizi giyinelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce şu üstümdeki kıyafetten bir kurtulalım. Mesela üstüme ne giyebilirim? Sizden de fikir alamam çünkü şu anda yorumların ne ara okuyayım bilmiyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar ilk önce kıyafetimizi değiştireceğiz. Çok güzel bir geçiş yapalım. İlk önce şu kıyafeti bir üstüme giyeyim. Beğendim bir tane, onu giyeceğim hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bu kıyafeti giydim. Bence bu çok güzel. Şimdi altımızı değiştirelim. Hemen şöyle zıplayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da değiştik. Böyle bir alt giydim. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman beğenmişsinizdir. O zaman hemen şu şekilde yola çıkalım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi arkamda park var. O zaman hemen şimdi yola geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parka geldik. Park gördüğünüz gibi burada. O zaman hemen parka girelim. Evet arkadaşlar, çok küçük boyluydum ama oksijen alınca boyum yükseldi arkadaşlar. Şimdi kaydıraktan kayacağız. Burayı zaten hatırlıyorsunuzdur, eski park. Bayağıdır gelmiyordum. Şimdi kaydıraktan kayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben hemen tırmanırken abone olun. Ve videolarımı da izlettiğiniz için gerçekten size çok ama çok teşekkür ederim. Son videolarım gerçekten bu aralar bayağı bir izlenmeye başladı. Bunun için gerçekten size çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar kayıyoruz. İlk başlarda kaymıştım bir kere. Yani yeni geldiğimde. Bu pantolon çok kayırıyor. Yani şey olduğu için hemen kayıyorum. Oha! Ciddi söylüyorum, çok iyi bir şey. Oh, kalbime bir şeyler oluyor. Çok güzel bir his arkadaşlar. Hemen oraya ışınlanalım ya. Niye böyle bekliyoruz ki? Bu sefer koşup koşup kayacağım. Ve arkadaşlar daha çok görün diye geniş açıya aldım. Şu anda çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şöyle tutacağım. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sizin gözünüzden de kayacağım da ilk önce şöyle koşup koşup kayacağım. Oh. Biri olsa var ya kellesini alırım. Şimdi arkadaşlar hem sizin gözünüzden hem de orayı görerek yapacağım. Başlayalım.
Gerçekten çok güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi tekrar kayacağım. Uf, çok heyecanlıyım. Vallahi çok heyecanlıyım. Arkadaşlar öyle göründüğü gibi kolay değil. Oh. Bismillah. Abi. Çok korkunç. Çok heyecan verici bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyorum. Ne oldu? Bayıldım sandınız değil mi? Tekrar kayacağım. Çok heyecanlıyım. Vallahi billahi. Öyle gördüğünüz gibi kolay bir şey değil. Sanki göreve gidiyorum. Allah'ım. Oo, çok korkunç. Oh. Yavaş kayınca daha heyecanlı oluyor. Tekrardan kayacağım. Tekrar tekrar kayıyorum ya. Hadi neyse. Şuradan tuttum. Kayma vakti. Bismillahirrahmanirrahim. Kaymak istemiyorum. Bir de arkadaşlar böyle sert kayınca çok daha güzel oluyor ama böyle ayaklarım gördüğünüz gibi ters kayacağım. Ters kayacağım. Böyle kayacağım. <laughs> Ha! Keşke kaymasaydım. Oha! Fena, fena. Vallahi fena bir şey oluyor. Bitti. Oha. Şimdi arkadaşlar kaydırağa ön ön gireceğim. Çok korkunç. Keşke yapmasaydım. Oh. Oh. Oo, çok iyi, çok iyi. Vallahi çok iyi. Çok güzel bir şey. En iyi şekilde şu şekilde kayacağım. Kafa üstü kayayım. Da kafa üstü kaysam tehlikeli mi acaba? Şöyle yan kayayım, sonra kafa üstüne geçeriz. Bir şey olur mu lan acaba? Oğlum. Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Oğlum satayım. Oo, çok iyi ha. Gözüküyor mu hiç bilmiyorum. Umarım görüyorsunuzdur. Kanalıma abone olun. Düştüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eve tekrardan geldik ve oksijen tekrardan bittiği için tekrar küçülmek zorunda kaldım. Özür dilerim ama bir videonun daha sonuna geldik ve neden terliğin üzerindeyim bilmiyorum. Ama neyse, şöyle birazcık oturayım terliğin üstünde. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay. Şöyle biraz uzanayım terliğin üstünde.